17 bülteniyle gelişmelerle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Ensar Vakfı'nın 37. Genel Kurulu'nda konuştu. İşte ordu, işte komutan diyerek slogan atan gençleri uyardı. Bu tür sloganlar yanlış anlaşılabilir dedi. Cumhurbaşkanı Artvin'de Cerattepe bölgesindeki maden faaliyetlerine yönelik protestoları Gezi Parkı olaylarına benzetti. Protestoculara yavru geziciler dedi.
Değerli kardeşlerim, tabii bu tür sloganlar yanlış anlaşılmalara vesile olur. Bizim çok güçlü bir ordumuz var. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz var. Önce İstanbul'da gezi olayları denilen park ağaç bahanesiyle başlatılan ve çok ince planlanmış bir provokasyonla karşımıza çıktılar. Zannetmeyin ki bu İstanbul'da planlandı. Zannetmeyin ki bu Türkiye'de planlandı. Hayır. İçerisi dışarısı. Bu işi beraber planladılar. İşte bakın şimdi de Artvin'de bir Cerattepe olayı çıktı. Bu geziciler neyse bunlar da yavru gezicilerdir. Bunu böyle biliniz. Eğitimden iş hayatına, bürokrasiden siyasete, her alana yayılmış habis bir ur gibi büyüyen bir başka yapı devreye sokuldu. Kim? Paralel devlet yapılanması. Bu ihanet çetesi özellikle güvenlik ve yargı kurumları içinde yuvalanmış, emirleri amirlerinden değil, abilerinden alan, Pensilvanya'dan alan bütün bu militanlar aracılığıyla bir bürokrasi darbesine teşebbüs ettiler. 30 Mart, 10 Ağustos, 7 Haziran, 1 Kasım seçimleri hepsini gördüm. Ve hepsinden öte bölücü terör örgütüyle bunları yan yana görmek, bunları omuz omuza görmek, bunları sırt sırta görmek aslında bu işin nereye gittiğinin en açık ifadesidir. Paralel yapının üst yönetimindekiler birer ikişer yurt dışına kaçıp kendilerine yeni ve müreffeh hayatlar kurarlarken zihinlerini ifade ettikleri, afyonladıkları gençlerin savrulmasını zerre kadar umursamıyorlar. Aynı şekilde terör örgütünün arkasındaki baronlara bakıyoruz. Cizre'de, Sur'da, İdil'de, Kandil'de ve daha birçok izbe köşede Kürt gençlerini ölüme iterlerken kendileri hizmetlerinin bedelini tahsil etmenin peşindeler.
Bölücü terör örgütünün kölesi haline dönüşmüş bir partinin mensupları yine şahsıma dil uzattılar. Aslında ben parlamentoda değilim. Neden böyle her oturumda Cumhurbaşkanına saldırılar anlamakta zorlanıyorum. Bu kişiler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin inşasından başlayıp şahsımın bilmem 3 milyar dolar parası olduğu iftirasına varan bir takım hezeyanlarla meclis kürsüsünü kirletmişler. Fakat ben buradan bu büyük iftirayı atan o alçak veya alçaklara diyorum ki, hukukta bir kaide var. Müddei iddiasını ispatla mükelleftir.